Herkese merhabalar. Bizim bu e-okul süreçlerinde, karne süreçlerinde en büyük dertlerimizden bir tanesi olan bu kopyalama yapıştırma muhabbetini çözmek istiyorum. Şimdi öncelikle MEBBİS'inize falan burayı zaten biliyorsunuz öğretmen arkadaşlar için. E-Devlet üzerinden giriyorsunuz ve hatta MEBBİS üzerinden girebilirsiniz. Burada modüle ulaştığınızda okul öncesi öğretmenlere gelişim raporu girdiği için özellikle onları ilgilendirecektir. Kurum işlemleri bölümünden gelişim raporu girme bölümüne tıklıyorsunuz. Burada tabii okul bilgilerim olduğu için ne yazık ki kapatıyorum. Bilişsel dil orada siz seçebilirsiniz. Şimdi bunu yapmamdaki amaç e-okulun bize bir süre vermesi. Gördüğünüz gibi on dakikalık bir süre veriyor. Ve bu süre içinde yazdığım yazıları kaybetmeme, yazdığım verilerin kaybolmasına çokça neden oldu. Güvenlik adımını giriyorum. Süre bittiği için kaydetmiyor. O yüzden daha önce de başka bir dosyaya kaydettiğim gelişim raporlarımı gördüğünüz gibi buraya yazıp hemen kaydetmek için kopyala yapıştırma gibi bir ihtiyacım var. E-okula girdiğimde kopyalama sağ tuş engellendiğini görüyorsunuz. Bunun da bir çözümü var tabii ki. Her şeyin olduğu gibi. Bunu yapmanız için de bir e, uzantı eklememiz gerekiyor. Chrome Web uzantısı. Chrome Web mağazasına girmeniz gerekiyor. Zaten hepinizin Google hesapları açık olduğu için bu mağazayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mağazada arama butonuna right click buton veyahut da e, uygulamanın kendi ismi olan Supreme Copy'yi yazarsanız bu uygulama çıkacaktır. İki türlü de arayabilirsiniz. Aradıktan sonra uygulamamızı Chrome'a uzantı olarak ekleyeceğiz. Gördüğünüz uygulamayı. Bize bu uyarı veriyor. Ayrıca bunu hem Mac hem de Windows'larınızda yapabilirsiniz. Ben Mac kullanıcısıyım. Tekrar uzantıyı ekledikten sonra e-okula geldiğinizde Supreme Copy'ye tıklayıp Enabled dediğimiz aktif butona tıklıyorsunuz. Ama şu anda bile çalışmayacaktır. Gördüğünüz gibi hala bana engel veriyor. Sayfayı tekrar yenile diyorsunuz. Formu yeniden gönderdikten sonra artık sağ klik butonumuz gördüğünüz gibi çalışıyor olacaktır. Bu çok basit bir yöntem. Hani işimizi kolaylaştırmaktan ziyade işimizi yapmamızı sağlayacak bir yöntem olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalanmışsınızdır. Arkadaşlarınızla da paylaşarak bunu onlara da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Teşekkürler.